Hiç bu oyunun değeri bilinmiyor dediğiniz oldu mu? Ya da ulan ne güzel oyundu niye devam yok dediğiniz? Muhtemelen birkaç yapım geliyordur aklınıza fakat öyle bir oyun var ki kendisine çok büyük haksızlık edildiğini düşünüyorum. Titanfall iki. Geçmişte bu tarz askeri F P S oyunlarının popüler olduğu yıllarda sektörde sadece Call of Duty ve Battlefield kapışırken aralarına sert bir dalış yapan Titanfall iki muhtemelen o dönem rakipleri arasındaki en iyi hikayeyi ve en yenilikçi oynanış mekaniklerini barındıran oyundu. Pilot olarak bilinen, her konuda eğitimli, tam teçhizatlı, duvarda yürüyebilen, uçabilen, çeşitli özelliklere sahip olan bu askerleri oynayabiliyorken bir yandan da Titan adı verilen bu devasa robotları kullanıp savaş alanında rakiplerinizle mücadele edebiliyordunuz. Ve bu yalnızca işin online kısmı ki bakın bu anlattığım özelliklerin çok havalı animasyonlarla da birleştiğini düşünün. Zaten hikaye modunu anlatmıyorum bile. Bunu deneyimlemeniz lazım. Birçok açıdan iyi yazılmış ve kısacık sürede sizlere bağlanabileceğiniz bir hikaye sunmayı başarmışlar. Peki ama böylesine övdüğüm bu harika oyun neden tutmadı? Neden bu kadar underrated kaldı? İlk sebebi yanlış zamanda çıkmış olması. Bakın birçok oyunun çıkış tarihi belli başlı şeylere göre belirleniyor. Fakat en önemlisi rekabet durumu. Mesela atıyorum açık dünya rol yapma oyunu yapacaksın ve oyunu çıkartacağın sene aynı zamanda yeni bir Witcher oyunu da geliyor. Bu oyunların aynı zamanda çıkması senin oyununun öne çıkma potansiyelini çok düşürür, değil mi? Yakın tarihlerde bunu yapmamak çok önemli. Fakat Titanfall çıkarken hem Battlefield bir hem de Call of Duty Infinite Warfare çıkış yapıyordu. Yani tarihlerini ekrana koyarım şimdi. Zaten Battlefield bir Electronic Arts'ın kendi oyunuydu ve iki oyununun aynı dönemde çıkması bir bakıma kendi oyunlarıyla rekabete girmesine sebep oldu. Yani o dönem çıkan triple A F P S oyunlarının aynı dönemde gelmiş olması Titanfall ikinin daha az dikkat çekmesine yol açtı. Tek sorun aslında bu rekabet durumunda değil. E A aynı zamanda öncelikleri konusunda da ufak maddi kaygılardan ötürü de Titanfall'un hakkını yedi. Aynı sene çıkış yapan Battlefield için harcanan reklam maliyetinin yarısını bile harcamış olsalar da Titanfall daha büyük kitlelere ulaşabilir ve bu oynanış kısmını daha iyi insanlara anlatıp onların ilgisini çekmeyi başarabilirdi. Bakın bunu diyorum çünkü ilk Titanfall oyunu yalnızca multiplayer odaklıydı ve bu o dönem yabancı karşılanan bir durumdu. Hani şu an baktığımızda Battlefield iki bin kırk iki gibi örnekler vermek mümkün fakat o dönem tam fiyat verdiğim bir oyunun yalnızca multiplayer olması, sana bir hikaye sunmuyor olması bu tarz bir oyundan beklenen bir durum değildi. Üzerine bağlantı problemleri de eklenince seri aslında kötü bir başlangıç yapmıştı desek yeridir. Bu yüzden ikinci oyun çıktığında hikaye modunun muhteşem olmasına rağmen seriye karşı bir ön yargı vardı. İlginç bir şekilde bu kötü başlangıca rağmen Titanfall ikinin single player modu oldukça yüksek övgüler aldı ve bazı sözü geçen eleştirmenler tarafından F P S türünün en iyi hikayelerinden biri olarak görüldü. Ancak bu başarısına rağmen oyun seri bir multiplayer odaklı seri olarak tanıtan geçmişinden ötürü birçok oyuncu single player modun kalitesinden bihaber oyunu küçümseyip kötüledi o dönem. E A Titanfall ikiyi yalnızca geliştirirken değil, aynı zamanda çıktıktan sonra da yeteri kadar desteklemedi. Herhangi bir oyunun ömrünü uzatma potansiyeli olan yeni içerikler bu oyunda yoktu. Hani bir D L C vesaire gibi hiçbir şey görmedik. Oyuncu kitlesinin çabucak azalmasına sebep olan bir şeydi bu. Yani Battlefield'da yaşadığı süre boyunca onlarca update gelirken Titanfall ayda yılda bir tane alıyordu. Bu desteğin az olması ve uzun aralıklı güncellemeler oyun için gerekli olan oyuncu kitlesinin oluşmasına engel oldu. Zaten daha sonrasında da Respawn yeni projelere atıldı ve bunlardan bir tanesi Apex Legends oldu. O da çok övgü alan ve Battle Royale türüne yeni bir soluk getiren keyifli bir yapım oldu. E haliyle E A kendisini bu kadar para kazandıran bir oyunu kaçırmak istemedi ve Ona yoğunlaştırdı Respawn tarafına. Peki bu kadar kendilerini kanıtladıktan sonra niye üçüncü oyun gelmedi? Adamlar Star Wars yaptı, Apex yaptı, her kulvarda varlar ve kaliteli işlerdi bunlar. Hatta uzun bir aradan sonra Electronic Arts'a hikaye odaklı bir oyun yaptırmış ve sattırmış bir stüdyo neden Titanfall üç yapmadı? Bunun birkaç farklı cevabı var. İlki Apex'in piyasaya sürüldüğü seneki beklenmedik başarısı. Oyun çıktıktan çok kısa bir süre sonra dünya çapında büyük bir başarı yakaladı. Apex Legends ile Titanfall aynı evrende geçmesine rağmen Battle Royale türünde çok oyunculu bir oyun olarak popüler bir hale geldi. E A ve Respawn Apex'ten elde ettikleri sürekli gelir ve geniş oyuncu kitlesi nedeniyle Titanfall üç yerine bu evreni Apex Legends ile desteklemeyi tercih etti. Dolayısıyla Apex markası Titanfall evrenini bir bakıma devraldı diyebiliriz. Yani yarın bir gün Apex bilmem ne adında Battlefield ya da işte ne bileyim yine Titanfall tarzı böyle hikayeli bir oyun görürseniz şaşırmayın. Diğer sebebi ise Titanfall ikinin ticari anlamdaki başarısızlığı. Evet, her ne kadar çok fazla övgü dolu yorumlar almış olsa da satış rakamları konusunda başarısız bir yapımdı. Böyle bir sorun da E A gibi büyük bir firmanın risk alma ihtimalini azaltıyor zaten. Bana göre en önemli ve son sebebi ise Respawn'un bir başka marka projelerine önem vermesi. Az önce de söylediğim gibi Apex Legends ve Star Wars Respawn tarafından gelen çok başarılı olmuş projelerdi. Bağımsız bir stüdyo olmadıkları için de E A ne derse onu yapma durumunda kaldılar. Hala da mesela yeni bir iki Star Wars oyunu üzerinde çalıştıkları konuşuluyor. Bir yandan Apex'i geliştirmeye kaynak ayırmışken diğer yandan Star Wars markası için oyun yapmaya çalışmaları zaten Titanfall üçün çıkmasını engelliyor. Titanfall iki kesinlikle kötü bir oyun değildi. Çıktığı dönemde ufak tefek online tarafındaki sorunlardan ötürü eleştirilmişti ama hikaye modunun kısa olması dışında eleştiren kimseye rastlamadım. Ki hala da öyledir. Hatta bana göre bu tarz askeri hikaye anlatımı oyunları arasında uzun bir aradan sonra Call of Duty gibi devrim yaratan bir oyun olma potansiyeli taşıyordu. Bilim kurgu hikayesini bizlere bu kadar akıcı bir senaryo ve kendine tekrar etmeyen oynanış sekanslarıyla sunabilmek her oyunun başarabileceği bir şey değil. Mesela Call of Duty serisine bakarsanız genel olarak önümüze gelen düşmanlara ateş ettiğimiz ve hikayedeki sinematik sahneleri izlediğimiz yapımlar vardı ortada. Fakat Titanfall iki oyunun her kısmında sizlere yeni mekanikler verip bunları ufak tefek platform öğeleriyle ve görsel açıdan etkileyici sahnelerle birleştirerek sizlere sunuyor. Mesela benim favorim olan şu zamanda yolculuk olayı. Görev sırasında bir başka pilotun bileğindeki bu bileklik zamanda yolculuk yapıyor ve anlık geçmişle şimdiki zaman arasında yolculuk yapıp bunu aşırı akıcı şekilde hiçbir sorun olmadan sunup üzerine çerezlik sizi çok sıkmayan platform öğeleriyle birleştirmesi gerçekten takdire şayan ve bu mekaniği size sonsuza kadar vermeyerek oyundaki bu özelliği kullandığımız sahneleri daha keyifli ve unique kılıyor. Keşke bir de sinematik ara sahneler olsaydı. Ya bu oyunda kim bilir şöyle trailer yapan adamlar ara sahnelerde neler yapardı. Bir gün çok büyük bir kanal olursam E A'yi protesto edeceğim Titanfall üç yapmadıkları için. Olabildiğince güzel günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Bu benim son videom olabilir.